Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğimiz gibi doğrusu ne diye soracağız. Kime? EMADDER Başkanı Mihriban Uğurlu bizlerle. Mihriban Hanım, hoş geldiniz.
Görüntü bekliyorum.
Evet.
Merhaba, hoş bulduk Tarkan Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Paylaşılan haberlerde gördük ki EMADDER hükümetle anlaşmış. iki bin yirmi altı yılında kademeli emeklilik geliyor. Doğru mu?
Vallahi geliyorsa ne mutlu bize anlaştıysak. Ee, biz de bilmiyoruz nasıl anlaştığımızı. Ee, aslında tabii ki doğru değil. Doğru olan tek bir şey var. Hükümetle gerçekten görüşmeleri sıklaştırdığımız ve yoğunlaştırdığımız kısmı doğru. Ee, benim geçen haftalarda yaptığım ve bana yöneltilen sorularda sizin şahsi e, görüşünüz, tahmininiz nedir diye sorulmuştu. Ee, ben de ben iki bin yirmi altının ilk altı ayında e, çıkacağını düşünüyorum. Meclisten aldığımız hava da düşündürmüş olabilir ama ben çok daha öncesinde bu tarihe bir takıntım var demiştim ve bu benim şahsi görüşümdür diye de altını çize çize e, belirtmiştim. Ama e, çok fazla çizememişim demek ki.
<laughs> Peki iki bin yirmi altı yılını siz evet takıntı haline getirdiniz, olacak dediniz ama hiç görüşmelerinizde bu tarihten bahsettiniz ve geri dönüş aldınız mı bu tarihle ilgili?
Şöyle söyleyeyim, aslında iki bin yirmi altı kademenin çıkacağı ilk altı ay olarak değil, erken seçim olacağı ilk altı ay olarak bir beklentim olduğunu söylemiştim.
Hmm.
Ee, biliyorsunuz ki toplumsal mağduriyetler, bu tür emeklilik yaş iniş çıkışları hep seçim zamanı e, yapıldığı için haliyle erken seçim demek biraz da kademenin çıkması demek oluyor bizler için. Çünkü oy, oy varsa e, hak da var maalesef bu ülkede. E, iki bin yirmi altı ilk altı ayı, yani mecliste gördüğüm ve gözlenen hava bir erken seçim havası var. Ee, ama benim şahsi görüşüm, ben bunun iki bin yirmi altının ilk altı ayında olacağını düşünüyorum. iki bin yirmi yedi diyen uzmanlarımız var.
Hı hı.
Ee, herkesin bir tarihi var. Benim tarihim de iki bin yirmi altının ilk altı ayı.
Şu güzel bir şey artık, hani gelecek mi gelmeyecek mi diye tartışmıyoruz. Bir tarihten bahsediyoruz. Geleceğine eminiz.
E, gelecek çünkü, gelecek tabii, kademe çıkacak. Ondan yana hiç zerre şüphem yok. Sadece e, seçimden sonraya bırakılan, seçim vaadi olan bir toplumsal mağduriyet değil kademe.
Hı hı.
Kademenin hakkı seçimden önce resmi gazetede yayınlanıp teslim edilmeli ve bizim kriterimiz de resmi gazete. Çünkü bu tarz haberlere baktığınızda biz çoktan emekli olmuş olmamız <laughs> lazım.
Doğru. Peki e, bu hava, sizdeki bu olumlu hava EMADDER üyelerine, daha doğrusu kademeli emeklilik bekleyenlere, bu mağduriyeti yaşayanlara nasıl yansıyor?
Yani e, baş neyse son da odur aslında. Ön teker nereye giderse arka teker de oraya gider.
Hı hı.
Şimdi e, bir insan inanmadığı bir şeyi savunamaz bence. Hani ben savunamam en azından. E, inancım çok fazla olduğu için ve tam olduğu için mücadeledeki e, yerimiz de bu yüzden çok büyük. Çünkü çok inanıyoruz, çünkü çok haklıyız. O yüzden de e, bu denli hiç yorulmadan, bıkmadan mücadele edebiliyoruz her hafta, her sabah, her akşam. Yoksa aynı performansı gösterebilmek mümkün değil. Ama e, doksan dokuz iki bin sekiz arası, hatta sonrası çalışanlar bile e, güveniyorlar bana, sağ olsunlar. Ben de onların güvenlerini iki buçuk yıl boyunca asla boşa çıkarmadım. Görüyorsunuz zaten e, çalışıyoruz, mücadele ediyoruz.
Evet.
E, görünen köyde fazla kılavuz istemez.
Kesinlikle. Hükümet yetkilileriyle en son kiminle görüştünüz? Ne, de, ne dediler sizlere? Ne söylediler?
Pazar günü Ankara basın açıklaması öncesi arkadaşlarımız yine meclistelerdi. Ee, iktidar kanadıyla da görüştüler. Oradaki vekillerle de görüştüler. E, hatta Çalışma Bakanı'ndan randevu alamam- alamadığımızdan dem vurduk.
Hı hı.
E, on, onlar da e, hani alırsınız, kabine değişecek artık, yeni bakandan alırsınız gibi bir şey söylediler. Ama e, baktığınız zaman iktidar hiç bizi kabul etmezken e, şu an onlarla da çok samimi, çok rahatça görüşebildiğimiz ve bu adaletsizlik üstüne oturup e, istişare yapabildiğimiz bir iktidar var artık karşımızda. E, o yüzden de bunun bir haksızlık ve adaletsizlik olduğunu kabul aşaması bizim için çok önemliydi. Görüşmelerimiz devam ediyor. Zaten daha önce biliyorsunuz Anayasa Komisyon Başkanı da e, geçen sene görüştüğümüzde bunun bir sene içinde, bir, bir buçuk sene içinde çözüleceğini söylemişti bize.
Hı hı hı.
Hani bunları biz kafamızdan aslında uydurmuyoruz. E, bütün isimleri de açıklayamıyoruz.
Evet.
Ama meclisten aldığımız biraz olumlu hava, e, bir de tabii ki inancımızın ve haklılığımızın çok fazla olması sebebiyle kademenin çıkacağını ben buradan tekrar yüzde yüz söyleyebilirim. Ama şahsi öngörüm iki bin yirmi altının ilk altı ayında bir erken seçim olacağını düşünüyorum ve erken seçimden önce de bu hakkın teslim edileceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm ama.
Şimdi anladım. Şimdi önemli bir şey söylediniz. Yetkililerle görüşmelerinizde iktidar kanadından yetkililerden bahsediyoruz. Onlar size kabinenin değişeceğini ve bakanın da gideceğini mi söylediler?
Yok, hani bir değişiklik olduğunda artık yeni bakanla e, gör, görüşürsünüz minvalinde söylendi ki akabinde zaten biliyorsunuz bir e, kabine değişikliği sonuçta olacak iktidar kanadında da.
Doğru, evet. Var da o, ama bu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nı kapsıyor mu? Yani değişiyor mu sorusuna bir yanıt mı bu?
İşte inşallah, inşallah diyoruz, inşallah diyoruz.
Hmm.
Temenni diyelim çünkü biliyorsunuz ilk bakanımız Vedat Bilgin'di, ikinci bakanımız Vedat Işıkhan. Ee, çok çektik Vedatlardan. O yüzden de e, inşallah oturup konuşabileceğimiz, derdimizi anlatabileceğimiz ve e, altmış yetmiş tane randevu talebinin en azından bir tanesine geri dönüş alabileceğimiz, gerçekten çalışma hayatıyla ilgilenen bir bakan e, istiyoruz. İnşallah bir kabine değişikliği söyleniyor ve bu Çalışma Bakanı'nın da değişikliğidir diye umuyorum.
Pekala. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
E, bu hafta sonu etkinliklerini eklemek isterim müsaade ederseniz. E, Pazar günü EMADDER yine sahalarda. E, Pendik, Bursa ve Samsun'da olmak üzere üç ayrı ilde e, saha çalışmalarını, stand ve broşür etkinliklerini gerçekleştirilecek. İnşallah e, bir aksilik olmazsa, valilik izinlerimiz de gelirse on beş Haziran'da İstanbul'da Büyük İstanbul basın açıklamasını gerçekleştirmek istiyoruz. E, ve doğru haber almak için mutlaka e, EMAD Derneği telefonlarından bilgi alabilirler. Her habere inanmasınlar. Çünkü biliyorsunuz asparagas e, haber çok fazla var. Böyle bir şey olsa e, emin olun Tarkan Bey, bunu ilk öğrenenlerden biri siz olursunuz.
<laughs> Ortalığı yıkarız burada. Umarız ki olur tabii ki.
<laughs> Evet.
Evet. Pekala. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, EMADDER Başkanı Mihriban Uğurlu ile konuştuk değerli izleyenler ve bir iddia vardı. Sosyal medyada sık yayılan bir haberdi. iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayında EMADDER'e hükümet söz verdi, kademe geliyor tarzında bir iddia paylaşıldı. Keza muhatabına sorduk. Öyle bir şey var mı? Yok dedi ama olmasını istiyoruz tabii ki dedi. Artık tarihleri konuşuyoruz. iki bin yirmi altı mı olacak yoksa iki bin yirmi yedi mi olacak? Kademeli emekliliğin gelişi hangi yıllarda olacak diye konuşuyoruz. Yani artık geleceğinden kademeli emeklilik bekleyenler de emin durumdalar. Şimdi iki saati doldurduk. Saatlerimiz on yediye geliyor ve tabii bu saate kadar çok fazla gelişme yaşandı. Özellikle infaz paketiyle ilgili bir açıklama bekliyorduk. O açıklama geldi. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler açıklamalarda bulundu. Peki neler söyledi? Bir aktaralım saat on yediye başlarken. Teklifimiz otuz maddeden oluşuyor. Düzenlemelerle hükümlülerin aldıkları cezaya da uyumlu olarak cezanın etkinliğini artırmayı hedefliyoruz. dokuz farklı kanunda veya maddede değişiklik getiriyoruz. Özel infaz usullerinin kapsamını genişletiyoruz. İyi hal durumu güçlendiriliyor. Hükümlüler cezanın en az onda birini cezaevinde çekecek diyor Abdullah Güler'in açıklaması böyle. Şimdi bu terörsüz Türkiye sürecinin meclis ayaklarından biri.